Hoş geldiniz arkadaşlar. Rekabete kapalı ekonominin içine ettik arkadaşlar. Mahvettik onu. O gitti. Şirketlerimiz tarafından yatıştırılmış. Çocuk işçi yasası. Çocuk işçiliğini suç say. Kesinlikle. Ekonomik tahmin. Haberler güzel. Global ekonomi iyi durumda ve gayri safi yurt içi hasılamızı pozitif etki yapıyor. Bütçe raporu. Bütçe raporu değişmedi. Çünkü bütçe raporuna bir şey yapmadık. Hükümet vatandaşlar arasında popüler değil. İleriki seçimlerde sana oy vermeye niyetler sadece yüzde otuz yedi. Kabine raporu. Tamam. Yoksulluğu da düşüreceğiz. Şimdi efendim harcama bin doların üstünde değil mi? Şey bin, burası bin dolar değil ya. Burası bil, bil şey mi acaba? Tabii ki. Yani bin değil orası. <clears throat> Milyar ya da milyon mu? Milyar mı acaba? Neyse. Şimdi bir tanesini daha yok edelim. Kirlilik. Değil mi? Ee, kirlilik. Mesela kirliliğe kim memnun olur kirliliğin yok olmasından? Çevreciler memnun olur. Ve sağlığı olumlu yönde etkiler kirliliğin yok olması. Peki sebepler nedir arkadaşlar? Çevre. Kirlilik kontrolleri, otomobil kullanımı. Ee, otomobil kullanımını düşürsek bu sefer de motoristler. Aa, nerede o motoristler? Motoristler, motoristler. Motoristlerin şeyini e, bozarız, işini bozarız. Demir yolu desteği onları kötü durumda etkiliyor zaten. Benzin vergileri zaten geçiriyor onlara. Ee, araç vergisi de geçiriyormuş gariplerime. Şu araç vergisini yanlış yaptık aslında. Aa, değiştirmedik değil mi araç vergisini? Tamam, araç vergisini değiştirmemişiz. Araç vergisini değiştirmemişiz, çok iyi. Şimdi arkadaşlar şu evsizliği biraz ee, şey yapmaya çalışalım. Özel konutlar diyor. Bilime yatırım, verimli üretim. Ee, bunu şey yaptık, yasakladık. İnternet suçları, kalifiye eleman açığı. Evet, bunu bunu bir yok edelim. Eğitim.
Teknoloji, teknoloji üniversitesi, devlet okulları. Ee, şimdi arttırmak yüzde on sekiz. Modern ders kitapları. Öğrenci laptopları. Öğrencilere laptop verin lan. Boru mu arkadaşım? Hmm, şimdi kaldı on bir. Bu neydi? Çeteciler. Çetecileri nasıl engelleyeceğiz? Irklar arası gerginlik diyor. Irklar arası gerginlik çok kolay. Adalet, ırksal ayrımcılık yasası. Tamam mı? Bu kadar basit. Medium, high. Tamam. Ee, dokuz kaldı. Şimdi ekonomiden temiz enerji desteğini de basalım. Ama şey e, yok. E, insanlar pek istemiyor öyle şeyler. Yani tercih edilmiyor. Kurumsal yatırım tasası, şey tasası ne ya? Tasal tasa ki tasarıları. Şirket yatırım sermayesi parasını o ülkede kurulan yeni girişimlere yatıran şahıslara vergi indirimi sağlayan bir sistemdir. Bu sistem ile gelişerek ekonomiyi canlandıracak firmalara yatırımı teşvik eder, ederken aynı zamanda yatırımcılara da vergi kazancı sağlıyor. Dolaylı olarak ya serm-, sermaye yatırım yapamayanlar tarafından sübvanse ediliyor. Tamam, bunu verelim. Ee, medium yapalım. Ee, vergi. Vergiyi şimdilik boş verelim. Ulaşım tamam. İki kalmış zaten. Next diyelim bakalım. Stres salgını, suçlar artmış, ee, işsizlik azalıyor, eğitim yükseliyor, yoksulluk, yoksulluğu bir düzeltemedik. yüzde elli o işte iki bin on beşte garanti ettik. Daha ne? O, o nasıl bir sesti? Doktorlar işverenlerin işçileri çok fazla çalıştırmasından ötürü tüm gün çalışanlarda ortaya çıkan stres problemi konusunda uyardı. Çalışma saatlerinin hükümet tarafından daha iyi ayarlanmasına dair çağrılar alıyoruz. Hmm, peki.
Kapitalistler, çevreciler, orta gelir, devlet çalışanları, etnik azınlıklar, ebeveynler, sendikacılar, liberaller, gençler için ne yapılabilir? Alkol yasası. Tabii ki alkol yasası, e, çiftçiler, biyoyakıt desteği, yemek kaseleri, araç vergisi, yemek standartı. Neydi? Yemek standartları ajansı. Hmm. Peki. Sağlığı yükseltiyormuş bu. Uyuşturucuyu nasıl? Narkotik. Ya narkotiği yeterli derecede mücadele ediyor uyuşturucuyla. Peki başka ne? Devlet sağlık hizmeti. Sadece ciddi bazı önlemler, mükemmel sağlık. Bu kadar basit. Ee, işsizliği, işsizliği yükseltmek için, şey azaltmak için ne yapacaktık? Hmm. Suçlar. Şimdi tekrar şeylere bir başvuralım arkadaşlar. Adalete bir başvuralım. Sokağa çıkma yasağı ne lan? Duruşma olmadan tutukluluk, kumar, nüfus cüzdanları, insansız polis araçları, çüş. Nüfus cüzdanları. Sermayemiz yetersiz. Sermayeyi yükseltmemiz gerekiyor. Şimdi asosyal davranışlar, alkol tüketimi, alkol tüketimini yok, geri alalım bunu, bunu. Alkolü değiştirmeyeceğim. Başka ne yapılabilir buna? Topluluk polisliği. Evet, topluluk polisliği.
Tabii ki. Tabii ki tabii ki. Topluluk polisliğini yükselttiğimiz zaman arkadaşlar her ikisini de etki ediyor. Yani aynı zamanda hem asosyal davranışları hem aşırı alkol tüketimini ee, şey yapabiliriz. Yok edebiliriz. Mahkumları işaretleme, eğitim, ırklar arası gerginliği, ırksal ayrımcılık yasasını verdik zaten. Biraz daha mı yükseltelim bunu? Biraz daha yükseltelim. Bu ne arkadaşım? Ha. Şimdi yedi oldu. Kirliliğe ne yapıyorduk? Çevre, otomobil kullanımı. Bunu nasıl azaltacağız? Hibrit aracı girişimleri. Tabii ki. Vergi indirimi araç alacak olanların hibrit araçları daha çok tercih etmelerini teşvik eder. Um, hibrit araçları yükselttik. Hava ulaşımı. Fakir sınıf gelirleri. Maaşlar, özel okullar, özel konutlar, özel sağlık hizmetleri, yemek kaseleri, gelir vergisi. Aa, geldik zurnanın zırt dediği yere.